Merhaba arkadaşlar, yine güzel bir yüzme parkuruyla birlikteyiz. Bu soğuk havada sabah ezanında çok güzel bir ekiple buluştuk. Kısa bir ısınmanın ardından kendimizi Boğaz'ın serin sularına bıraktık. Başlangıç pozumuzu verdikten ve Sezen Aksu'nun yalısının önünde selfie'mizi çektikten sonra bastık gaza. İstikamet Kuzguncuk. Boğaz parkurunun en güzel yanı köprü altından geçiş anları. Normalde üstünden geçebilmek için trafikte boğuşurken altından yüzerek geçmek çok güzel bir duygu gerçekten. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü ile 15 Temmuz Şehitler Köprüsü arasında neredeyse hiç durmadan kulaç attık. Bu güzel performansın sonrasında Beylerbeyi Sarayı'nın önünde biraz Boğaz'ın güzel manzarasının tadını çıkardık. Bundan sonraki son birkaç yüz metrede de kendimizi akıntıya bıraktık ve parkurumuzu rahat bir şekilde tamamladık. Burada da yüzme rotamızı görüyorsunuz. Beykoz Çubuklu'dan Kuzguncuk'a tam 8.9 kilometre yüzdük. Böyle zorlu bir parkur sonrası biraz keyif yapmayı hak etmişizdir herhalde. Yüzme sonrası yerli bir marka olan Gold Cup çok güzel bir sürpriz yaptı. Sıcak çorba ve kahve ikram eden Gold Cup firmasına çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki parkurda görüşmek üzere.